Selamünaleyküm dostlar. Hadi. Hop tak. <chuckles> Ya bence öleceğiz amına koyayım. Neredeydi o? Bizim bizim evden korkup bir ev atmış diyorduk. Ne olmuş o eve? O ev nerede lan? İşaretli misin o ev? Bir anda. Tak. Olmadı. Ne yapıyorsun oğlum? Ya. Al at. Kaç tane atıyorduk ya? Tamam. İki tane atacaksın. Al aga iki tane at oraya. Video kayıt alıyor ya, ölmezsin. Al öyle at aga. <chuckles> Yarrağı yedik. Eyvah. Çabuk. Dolu. Bu ne amına koyayım? Çık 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 çık. Dört tane atıyor mu? Çık. Kaç kaç kaç. Gelecek. Adam gelecek oğlum. Şu yüz yönüne bak. Adam gelecek. T C, T C atıyor mu? Amına koyayım. Bok gibi eve raid attık. Çabuk topla kaç. Hiçbir şey yok. <chuckles> Al alabildiğin her şeyi. Kaç. Ben aldım kaçıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Ne var sende? A- Ananı sikeyim, fena zarar ettik. <chuckles> Ya dedim metal kapı doludur kesin. Orospu çocuğu on beş K taş kasmış çıkmış. Videodakilere göster al. Bu çıktı aga üstüme bak.
Mantıklı. Gel şimdi videonun bir şey fight atalım öyle keyifler yerine gelsin bari. Değil mi? Bütün kükürtler bu bunlara gitti. Oğlum, odun modun çıktı. Odun lazım değil ki. Burada on hurda çıktı ha. Kur'an çarpsın. Oğlum on hurda ne ya? Abi bak moralim bozuldu ya. on altı tane kurt eti aldım amına. Gel gidelim be. Evden amına. Abi adam kesik silah feneri de var ya. Turumuz falan da var en azından. Bir tane fazlalık da o. Eskiden dört stackleniyordu ama üçe düşürmüş orospu çocukları. Şimdi bakalım. Vallahi. Makroya öldüm ben ya şurada. Oğlum o dört o seçilleri şuraya eve atsak daha iyiydi bir şey değil mi sana? Deyip attığımız ev bu ev değil mi? Aynen. Evi geri kapatmışlar <laughs> amına koyayım. İşsiz orası çocukları. Bilmiyorum da keşke şu şu eve atsaydık lan. Öldü. Bro, thank you. Thank you. Thank you diyerek adamı havada kesiyor mu? Aha! Fight bizi bekler. Havaalanı. Let's go. Let's go bro. Çöp değil lan, iyi lan. Aynen öyle.
Ayı gelme ananı sikerim. O Thompson'ları kesersek biz bu oyunu bitirmişiz demektir abi. Aa sur atmışlar. Ne oluyor oğlum? Ananı sikeyim. Ben öleceğim şimdi. Ne ol? Oğlum yarra yedik de. Gel gel bir daha gel. Yo loot'una bakıyorum oğlum ben. Git. Yeseydim amına koyayım.
Abicim niye giremiyorum ben buradan bak.
Geliyor mu aga sen?
Biliyorum. Ben nerede öldüm az önce? Şurada öldüm.
Azmatlı burada önünde. Git. Düşürdüm. Düşürdüm lan.
Evet.
Vallahi düşürdüm. Git al al. Yarı otolu. Koş koş direkt koş.
Dur lan beni almamışlar.
yüz yetmişte.
yüz yetmiş.
yüz yetmiş bak şurada attığım yerde. Koş koş yüz yetmiş hemen. Ananı sikeyim. Sıkıyor arkadaşı. yüz yetmişte düşürdüğüm azmatlıyı al aga. Sürüne sürüne kaçıyor.
Ben niye görmüyorum?
Git öyle sağda kalacak. <laughs> Amına kodum ayı saldırıyor. <laughs>
Abi dalga mı geçiyor ya?
Koş oğlum adam gitti. Sürünüyordu adam.
Buraya sürünüyorsa. Bir dur.
Gitti o bak sağlı git aynen. Oradan orada sürüne sürüne gidiyordu.
Ya.
Öldüm ben. Ah. Ah. Buldun mu? Ayağa mı kalkmış?
Bilmiyorum ki.
Oo, çok iyi kasa. Ondan oldu.
Yok adam.
Tüymüş aga.
altmış şurada mı lazımdı fırın için? Ananı bacını ya.
Evet.
Bota öleceğim ya.
Ne atmış oğlum?
Ne atmış? Abi domuz sol. Amını götünü siktimin domuzu.
Domuz harbi orospu çocuğu domuz.
Oğlum. Altı patları domuza kaptırdım.
Harbi mi?
Benim her hiçbir şeyimi almamışlar daha. Domuza öldüm.
Al- alamadı ki ya adamlar. Ben sıkıyordum adamlara. Eee.
Ölüme geldim. Abi hala domuz var burada. Burada ölmüş o. Ne yaptı? Yedin mi benim cesedimi? Ne yaptın domuz? Heh. Döndür şunu.
Oğlum evde iki yüz orada var amına koyayım.
Nerede P iki? P iki değil ya. Altı patlar nerede oğlum?
Elektriği yapak diyoruz da aga evde eritecek bir şey yok ki. Biliyor musun?
Abicim gülme gülme gelme gelme git. Git. Çık çık çık. Hayır. <laughs>
<laughs> Lan oğlum ne oluyor böyle? Öldük aga o loot G G.
Neyse gitmiyorum ben ya. Ne yaptım, boyadım mı eve?
Geç.
Ne yaptım, bu ne?
Bastık oğlum evi.
Nice.
Bunker'ı, bunker'ı kapatalım.
Kapatı çıkıyoruz mu?
Ne yapalım?
Kalkma.
Çıkmayak mı aga? Fırınları doldurup çıkak.
Çık kalk.
Fırınları dolduralım, odunları hallet. Yerleştir baba odunu. Ya da dur ben hemen atayım. Eritecek bir şey var mı daha? Sandıkta.
Daha da kalmadı.
Var. dört, dört eşik. Burada var mı? Yok. T C'de var mı? Yok. Kapı mapı basaydık lan. Oğlum T C'ye kilit de yapmadık.
Var ya kilit oğlum. <laughs> Yeter.
T C'de fazladan kilidimiz var mı evde?
Yok. Var mı? Var.
Gerek yok ya. Normal kilitleriz.
Ha. Sen daha atayım mı kilit?
Buraya, buraya kapı atıyoruz mu? Kapı var mı? Yok ya. Siktir.
Atmıyoruz mu?
E, metal yok ki fazla. Yo atalım varmış lan. At at aga. Buraya bir tane kapı lazım ya şart.
At aga. Dur bir atma bir. Ulan çift namlulu pompalı. Lan dur bir ya.
Aga atıyor mu?
Ne atıyorum ben? Ha, kalkanını da.
Kapı bastım. Şifreli kilit bastım. Kalkanı harbi sandıkta bir yerde buldum ya da. Patlar mı la ev sence dayı?
Ya ağzına ayraş.
Loot çok iyi bu arada. Yaroto nerede?
Rota savaştı.
Heh, getirmişim tamam. Korktum bir an. Böyle böyle tak tak tak. Oy.
Kapatayım mı bunker? Kapatayım mı dayı bunker'ı?
At.
Oğlum metal yetmedi. Ananı sikeyim. İki. Kaç metal istiyordu unuttum. Sayısına bakmadım. Bu yeter herhalde. Dur bakayım. Kesin altmış. Bu da yetmezse sikerim böyle iş.
Böyle vaziyetin içine sokam.
Ne oluyor oğlum? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ananı sikim çıkamıyorum. Unutmuşuz. Geri kaç dayı. Kafaya ver. <laughs> Kapatılmıyor ne göze. Yo, yo, blok diye. Aha.
Ha? Çok iyi.
Tüm kapılar kapalı. Kapalı.
Kapalı.
Güvenilir ya.
Üst.
Yandaki adamlar bizi siker bizi.
Üste sandık mı taşısaydık?
Ne sandı lan?
Hani adamlar alttan giriyor ya. Üste bakmıyorlar.
Böyle evde çok bir şey yok ki.
Ha.
Bence giren adam kürtümüzü harcadık. Çok kötü diye var ya lanet okur. Odun modun taş hadi onlar çok iyi de. Onları zaten raid'den aldık taşların hepsini. Bunun dışında bir şey yok. Bence burayı patlatırlar. Senin tahminin ne?
Patlatırlar gibi.
Görelim. Hadi bu bize müsaade.
Hadi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Raid attık ama raid çok kötü çıktı.
<laughs> Raid'in amına koyayım. Yarrak gibi çıktı. Fight'ı görecek.
Havaalanına bastılar bizi.
Onu at, onu at. Bu videoyu at. İlk izleyen ben olacağım.
İlk izleyen Y K Santo. Y K Santo.
İlk like de benden. Hadi.
İlk like de Y K Santo'da.
İlk yorum da benden.
Yorumda Y K Santo'da. Türkçeden Türkçe işi.
Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle iç, daha fazla böyle içerikler için aynen bu şekilde yapabilirsiniz.
Bravo. Aynen öyle.